Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oyuncaklarımı göstereceğim. Ama önce like atmanızı istiyorum. Atınca bir sonraki videomda daha güzel oyuncaklarımız gelecek. Bu videoda bu sefer iki tane oyuncak göstereceğiz. Kutu atacağız ve oyuncaklarımı göstereceğim. Açıyorum şimdi. Hazır mısınız? İşte böyle. Şuraya şunu açacağız. Burayı açıyorsunuz. Adı Pepe. Pepeciğim biraz sakin olur musun? Sakin olur musun? Hı? Sakin olur musun? Git uyu hadi. Bak birazcık uykusu geliyor. Ben de onu uyutuyorum. Ondan sonra karnı açtı. Ben de ona şöyle bir dondurma veriyorum. Şeker ve dondurma. Bunları veriyorum. Şimdi yemeyelim bebeği. Hadi bakalım. Şimdi oyuncaklarımı göstereceğim. O yüzden babaya bir şey soracağım. Şimdi oyuncaklarımı göstereceğim. Ama şöyle bir resimim var. Gördünüz değil mi? Baksanıza burada Kerem Türel yazıyor burada arkadaşlar. Şimdi bekleyin ve gülün. Önce kameraya bir gösterme. Bakın arkadaşlar. Bu benim okuldaki arkadaşlarım. Bu ben. Bu amca. Bak şimdi. Sıkıyorum. Hadi git.
Böyle oyuncağım var. Dur. Helikopter, helikopter. Bıdı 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 bıdı. İ, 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 yo, i. Ben gidiyorum. Ay. Şimdi daha var. Şimdi oyuncaklarımı göstereceğim. Bakın. Ama annem bunu neden buraya koymuş? Koymayacağız bunu buraya. Böyle bu küçük ama koymayacağız. Bakın. Ama bunları göstermemiştim. Bu Iron, bak bu da Spiderman, bu Superman. <coughs> Ay. Ay. Neredesin? Kırmadım değil mi? İnşallah. Şurayı bir açayım da bir açayım da. İnşallah. Lan elimden neden düşüyor bu? Bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Hadi bay bay arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Ama bir tane şuradaki zile basarsanız inşallah herkesin erken olur. Amin. Bay bay. Bir şey söylemeyi unuttum. Yalnız sizin abone olmadığınızı görüyorum. Lütfen abone olun ki güzel videolar gelsin. Güzel videolarda oyuncaklarımı göstereyim. O kadar gösterdim şunları. Şunları o kadar gösterdim. Lütfen kanala abone olun. Kanalıma olmazsınız başka videolar gelebilir. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.